Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü serimizde yapacağımız olan şey ormanda, doğada hayatta kalırken geceliğin ilk şey barınmadır. Barınmak için de ilkel hayatlarda bir ev yapacağız. Bu ev türü de kızılderili ev türü olacak. Üçgen şeklinde. Dallarımızı toplayacağız güzelce. Bu evin başlangıcına başlayacağız. Doğada kalmak için en önemli şey barınmak, yiyecek bulmak ve ısınmaktır. Isı ve barınma işini bu videoda çözeceğiz. İlkel yaşamlarda güzel bir ev yapacağız. Güzel bir ağaç bulup onun gövdesine sığınacağız. Birkaç dal parçalarına günümüzü geçirecek kadar kendimizi koruyacağız ve ateşimizi yakıp ısınacağız. Dalları aramaya geçelim şimdi. Hiçbir ağaca zarar verilmemiştir videoda. Yerde topladığımız dallarla yapacağız bunları. Gereken dallar uzun olmalı. Yoksa aksi takdirde güçlü bir yapı yapamayız. Gürkan mantar buldum.
Mantarlı mı geldi?
<laughs> Önceki videoya atıp. Bu yenmez bu arada. Doğanın izinde mantar videosu, mantar avındaki atıf. Burada da çok mantar varmış. Keşke buraya gelseymişiz. Bu yenmez çok. Gel devam edelim. Gürkan, yeterli olur mu bunlar sence?
Abi bence yeterli olur çünkü karanlık olmaya başladı.
Gel hadi taşıyalım.
Kucakla.
Kucaklıyorum.
Yürü be.
Hadi. Gel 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 gel.
Geliyorum, arkandayım.
Gel abi gel. Burası düzlük. Al abi. Beni kör ettin biliyor musun flashla? Neyse. Sövmeyeceğim. Arkana dikkat.
Bence yeter.
Bu kadar dal yeterli ya.
Dolusuyla
İlkel bir yaşamda ev yapmak için. Sonuçta tahmin Efendim?
gövde hangisini kullanacağız? Ağaç gövdesi olarak hangisini kullanacağız?
Kalın olanları güzelce budayacağız. İlk olarak e, çatı oluşturacağız. Çatının etrafına dalları yığdıktan sonra hava geçirmez bir e, oda haline getireceğiz. Bizi soğuk havadan koruyacağını düşünüyorum. Güzel bir like gelirse eğer, bu gece konaklayamayacağız bu evin içinde ama güzel bir like gelirse bir gün boyunca böyle bir ev yapacağız yine. Belki daha büyüğünü birkaç kişi birlikte bir gün kamp şeklinde. İnşallah güzel like gelir. Gelir mi sence?
Yani tahmini izlenmelere göre bakılırsa bence gelir.
Gelir gelir ya. Gel gel.
Kaç like istiyorsun?
elli altı abone, elli altı like. <laughs> Şu anlık.
Herkes bir like atsa olur.
Ama güzel like sayısına cidden bu videonun like atmasanız bile yapacağım mecbur. Çünkü video içeriğinde tıkandık biraz. Gel.
Başlayalım.
Başlayalım. Arkadaşlar malum hava karardı ve akşama kaldık Gürkan sayesinde. Ee, öncelikle bir güzel ateşimizi yakalım. Sonra barınağa başlarız yapmaya. Öncelikle güzel bir ateşimizi yakalım. Işık olsun. Ondan sonra barınağa başlarız. Güzelce şurayı yine geçenki video dediğimiz gibi ateş çemberi oluşturmak şart. Zaten toprak ıslak. Ateş çemberini oluşturursak yangını da önlemiş oluruz. Ufak bir kontrolle ateş yakacağız. Gören de mezar kazıyoruz sanacak anasını satayım. Çalı çırpı ne varsa atıyoruz.
Karton tarzı bir şey aldın mı yanına?
Buluruz ya. Doğayı çok kirletiyorlar nasıl olsa. Gürkan geçe kalmasaydık eğer ben elle yakacaktım bu ateşi, biliyor musun? Çakmak kullanmadım.
Abi ne yapalım şimdi yani?
Geçe kaldığımız için çakmağı kullanacağız.
Mami bendeki gibi bir şey. Çakmak gel.
Çakmak bir çıkmadı gitti ya. Şimdi peçetelerimiz vardı.
O peçeteyle yanmaz, ben sana söyleyeyim.
Ne dedin?
Peçeteyle yanmaz, ben sana söyleyeyim.
Yanar.
Hadi bakalım.
Sen güvensene bir abine.
Tamam yeter o kadar yandı.
Zaten yandık ateş. Çam bu yanar oğlum. Gürkan, şu uzun dallar çok işimize yarayacak biliyor musun? Yapı yaparken. Ama öncelikle budamamız lazım. Şunun keskin tarafı burası mıydı burası mı?
Fark etmez abi, sen tırtıksız olan kısmı kullan. Ateş arada odun atla.
Dur dur atacağım ben.
Islak olmasın.
Öyle yapana kadar kırsak ya.
Aa, sen bilirsin. Abi ben az önce lavaboya giderken bir şey buldum. Bir tane branda buldum.
Ne, ne buldun peki? O branda reklama girer.
Kullanır mıyız onu?
Sıkıntıya düşebiliriz.
Arka beyaz tarafını kullanın.
Siyasal reklam.
He?
Yok yok, bu dallar yeterli olacak ya.
Tamam, sen bilirsin.
Burası böyle kalsın. Birinci ana giriş. Ana giriş.
Kapısı.
Yok. Üçgen şeklinde oldu.
Şey değil mi bu? Hani ne diyorlar evlerin direklerine ne diyorlardı? Kolon.
Şu şekilde desteklerimizi aldık. Ve sonuçta her şeyi de doğadan beklememek gerek. İpimiz var. İpimizi de sabitleyelim. İpimiz de ilkel sayılabilir mi? Bence ilkel gibi bir ip.
Yani ip bulamayanlar hani bu e, sarmaşıklar oluyor ya.
Aynen sarmaşık. Tabii buranın doğasında nerede bulunacağız? O ayrı bir konu. Şu şekilde temel iyidir şu anlık.
Abi yani ilk şeye göre iyi.
İdare eder. Gürkan, daha erken saatte gelmemiz lazım.
Ya abi ne yapalım, çalışan insanız. Abi duman geliyor, duman geçiyor.
Gürkan, sence bu barınağı güzel olacak mı?
Abi tek kişilik olur diyorum.
Tek kişi mi? O kişilik sende var mı?
Bence. Abi ben mesela içine girip yatabilirim bile şu an. O açıdan diyorum sana. Arkasını da biraz destek atsana arkasını.
Atacağım yavaş yavaş. Gürkan. Temel atıldı. Yanları doldurmak gerek. Bu yanları doldururken de gel biraz daha da araştıralım biraz. Gel. İki adım sonra
Her yer dal.
lan <laughs> şapka gitti. Her yerde al. Bu şapka çıktığına göre
Yürü be.
ez oğlum. Vatanına el süreni ez oğlum. Gürkan, yerden bulduğumuz otlarla da üstünü kapatalım.
Yağmurdan mı konacağım?
Abi.
Gerçi doğru, yağmur ayındayız ha.
Çok da bulduk ama sanki fırlattık bulursa.
Bıçağı vereyim mi?
Yok, gerek yok. Çok bulduk.
Bu sefer bereyi bırakmayın <laughs> ağaçta. Aslında var ya. Oluyor ha.
Gel Gürkan, gel gel gel.
Baksana mükemmel oldu bence.
Gel Gürkan gel.
Ne bulabiliriz? Ağaçlar mı olacak? Yaprakları toplayalım mı?
Ne yapacaksın yaprakları?
Yapraklar şu an yaş. Gel gel, ben ne bulacağım, kullanacağımı biliyorum. Biraz doğal olmayacak ama sonuçta doğaya atın.
Ama doğaya atılmış bir şey.
Doğaya. Hadi baba.
Ya tersini kullan, beyaz tarafını kullan yani, arkasını.
Sevdamız Çerkezköy.
Arka tarafını kullan, arka tarafını.
Ya. Bu bizi yağmurdan da korur, kurttan da korur, kuştan da korur. Gel desteği şuradan biraz bana. Elinde tut. Görüntüye devam et.
Çek. Bak. Abi onun niye beyaz tarafını kullanmadın? Öyle.
Dur dur. Ayarlayacağım. Reklam olsun.
Ateşimiz de yanıyor ha.
Çok da ilkel ev olmadı ama.
Olsun abi, bir gün geçirilir bence burada.
Hangi gün? Hafta sonu mu?
Hafta içi. Cuma günleri, mübarek günlerde. Geliyorum desteğe.
Gel desteğe.
Şimdi şöyle hafif de şuradan kaldıralım. Abi şey gibi oldu. Kızılderili evleri var ya.
Gürkan gel gel gel. İçeri gel Gürkan.
Sıcak mı abi içerisi?
Kulübe yaptık. Baba. Burada uyunur.
Altına birkaç tane yaprak koyacağım.
Ne oluyor lan?
Ne oluyor lan? Bakayım içerisi sıcak mı?
İçerisi güzel.
Nasıl, rüzgar geliyor mu?
Yok, rüzgarı kesti.
Peki bir şey sorabilir miyim?
Bu brandayı bulmamız iyi oldu biliyor musun?
Bir şey sorabilir miyim?
Evet.
Yer soğuk mu?
Yer iyi, sıcak.
Sıcak.
Ama yere bir şey vurmak şart. Geceleri uyuyamazsın. Şu anda sıcak geliyor ama.
Çam kokuyor, ne güzel değil mi?
Ay. Kadir abi Allah razı olsun senden başkanım.
<laughs>
Kadir başkanım. Senin pankartın olmasa bu evde yaşayamayacağız.
Aynen öyle. Adamın...
Gürkan sen de girsene be.
Ben tam olurum kanka.
Sen tam olursun zaten, ben biliyorum.
Tut bakayım. Ne bunu?
Dehşet cinayet duruyor.
Selamünaleyküm başkan. Selamünaleyküm.
Oo dur selam başkanım. Başkanım bir dakika.
Suriye'den mi?
Esat bum bum.
Aa.
Eee ateşe bak arada. Benim karnım acıktı. Lokantamızda ne var bugün?
Gürkan süper olmuş lan.
Bir şey söyleyebilir miyim? Otelimizde yemek ne var bugün?
Otelimizde <laughs> sosis kızartma var ateş üstünde.
Oo ekmek arası isterim onu.
Ekmek arası zaten.
Aa tamam o zaman. Yes.
Gürkan gözükmüyor.
Buradayım buradayım. Tam da gece oldu var ya. Yemeğimizi yiyelim. Elimizi burada bırakalım.
Sonra
Ondan sonra yavaş yavaş aşağı inelim. Gidelim. Ama dediğim gibi güzel bir like gelirse.
yemeğimizi yiyelim. Ee, at bakayım bir like. İlkel yaşam evimizi yaptık Gürkan'la birlikte. Gürkan gir bakayım bir.
Herkes.
Selamünaleyküm de.
Selamünaleyküm.
Gir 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 gir. Oo.
Ya sana bir şey söyleyeyim mi?
Baba sen burada bir gün yaşar mısın?
Gel buraya. Sen de gel. Bak otur şuraya. Sen oturamazsın. Sen şimdi sen...
Ah götüme girdi.
Çok iyi. Kafanı içine sok yeter. Yağmur gelmez buraya.
Öyle yatayım.
Otur. Harika. Şu dalları biraz daha budamak gerekiyor sadece.
Bir videonun daha sonuna geldik. Kısa bir video olmuş olabilir ama elimizden bu kadar geliyor maalesef.
Elinize vereyim.
Havada karardı. Gürkan sayesinde geçe kalmıştık. Güzel bir like gelirse bu videoya eğer bunun daha kapsamlısını çekeceğiz ve iki kişi olmayacağız. Daha fazla ikişer veyahut da üçer kişi. Ömer'e de buradan selam gönderiyorum.
Arkadaşlar.
O kendi biliyor. Bir dahaki videoya gelmezsen sınır dışı. Aynen öyle.